Türkiye'nin ihracatında Orta Asya ülkeleri önemli bir paya sahip. İhraç edilen ürünlerin büyük kısmı tırlarla taşınıyor. Nakliyeciler ürünleri Hazar Denizi'nin etrafında dolaşarak Orta Asya'ya ulaştırıyor. Buysa hem zaman hem de para kaybına yol açıyor. En kısa ve ucuz maliyetli güzergahsa tırları Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deki limanları kullanarak Hazar Denizi üzerinden Roro gemileriyle Türkmenistan'a ulaştırmak. Altyapı ve yasal düzenleme eksiklikleri ise bu güzergahın verimli kullanımının önündeki en büyük engel. Uluslararası Nakliyeciler Derneği de Hazar Denizi Otoyolu projesiyle bu sorunu çözme çabasında. Ekonomi ve Ulaştırma Bakanlarının da destek verdiği proje kapsamında Bakü'de Azerbaycanlı yetkililerle bir dizi görüşme yapıldı.
Hazar yüz altmış beş millik bir mesafedir. Esasen çözümü de kolay. Burada e, bizim araçlarımıza beklemesiz maksimum bir gün, en fazla iki gün beklemeyle, yani arız, arızi bir durumda geçiş garantisi verilirse biz buradan büyük bir trafiği geçiririz. E, ama fiyatların da bir şekilde karşıdaki doluluk sebebiyle biraz yüksektir. Dünya standartlarına yaklaştırılması lazım.
Sorunun çözülmesi durumunda Azerbaycan üzerinden yapılan yıllık iki bin beş yüz seferin üç yüz bine çıkması bekleniyor. Hazar Denizi Otoyolu projesiyle tarihi Orta İpek Yolu'nun Hazar Denizi üzerinden yeniden hayata geçirilmesi planlanıyor.